Merhaba, bugün sizlere I D kimlik kopyalamayı göstereceğim. Cihazımız size ulaştığında ön ayarlar sekmesinde hali hazırda zaten eklediğimiz kimlik fotokopisi ve arka ön olarak var. Burada kimlik fotokopisini seçiyorsunuz. Elimdekini I D bir kimlik olarak varsayalım. En dibe yukarıya koyduğumda şöyle göstereyim ben size. Kapatıyorum. Daha sonra kopyalaya basıyorum. Sonra aynı yere arka yüzüne çeviriyorum. Tekrardan taramayı başlat diyorum. Şu an bana arka ön olarak I D kopyası, yani kimlik kopyasını verdi. İyi günler diliyorum.